Dünyanın en büyük havacılık festivallerinden Teknofest iki bin yirmi iki, Samsun Çarşamba Havalimanı'nda gerçekleştirildi. İçişleri Bakanlığı bünyesindeki yerli İHA, SİHA ve insanlı keşif uçakları bu yılın sekiz aylık döneminde yirmi altı bin yedi yüz otuz saatlik uçuş gerçekleştirdi. Aselsan, geliştirme çalışmaları devam eden çırpan kanatlı mini insansız hava aracının kanat çırpma mekanizmasını Teknofest Karadeniz'de sergiledi. Canik markasının da sahibi olan Samsun Yurt Savunma, İngiliz savunma sanayi firması A E I Systems'ı bir milyar Türk lirası bedelle satın aldı. Ege ve Doğu Akdeniz'de görev uçuşu yapan Türk jetlerine Yunanistan'a ait S üç yüz hava savunma sistemi tarafından radar kilidi atıldı. T E İ, Türkiye'de şimdiye kadar geliştirilen en büyük milli motor T F altı bini ilk kez Teknofest Karadeniz'de sergiledi. TürkSat beş B uydusundaki Aselsan ekipmanları, otuz altı bin kilometre yer sabit yörüngede teknoloji hazırlık seviyesi sekize ulaşan Türkiye'nin ilk uzay ekipmanları oldu. Baykar Teknoloji firmasının Bayraktar T B iki SİHA'sını ihraç ettiği ülke sayısı yirmi dörde çıkarken, şirketin iki bin yirmi iki gelirlerinde ihracatın payı yüzde doksan sekize ulaştı. Teknofest kapsamında S T M'nin yürütücülüğünde düzenlenen World Drone Cup'ta bir ve ikinciliği Güney Kore, üçüncülüğü ise Fransa'dan yarışmacılar aldı.